Dünya seramik sektörünün en büyük buluşmalarından biri olan UNICERA İstanbul kapılarını açmaya hazırlanıyor. Uluslararası Seramik Banyo Mutfak Fuarı 2-6 Kasım tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde yapılacak.
Uluslararası UNICERA İstanbul Seramik Banyo Mutfak Fuarımızda yerli ve yabancı markalar 2022 yılı trendlerini ilk kez tanıtacaklar.
Seramik ve yapı sektörünün öncü markaları bir araya geliyor. Avrupa'nın en büyük ikinci fuarı açılıyor.
İstanbul sektörümüzün dünyadaki en önemli buluşma noktalarından biri.
Dünya seramik sektörünün en büyük buluşmalarından biri olan UNICERA İstanbul kapılarını açmaya hazırlanıyor.
Sektörümüzde yerli ham madde kullanım oranımız %95. Bu da sektörümüzün yüksek katma değerli sektörler sıralamasında en üstlere taşıyor.
Uluslararası Seramik Banyo Mutfak Fuarı 2-6 Kasım tarihleri arasında CNR Expo İstanbul Fuar Merkezi'nde sektör profesyonellerini ağırlayacak.
Geçtiğimiz aylarda seramik kaplama üretiminde İtalya'yı geride bırakarak Avrupa'nın ikinci büyük üreticisi olduk.
Tesisat İnşaat Malzemecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Yıldırım fuara ilişkin beklentilerini anlattı.
Avrupa'nın ikinci büyük ihtisas fuarı olarak anılan UNICERA'yı alanında birinci yapmak en büyük arzumuz. 400 metrekarelerle yaklaşık 30 yıl önce başlayan fuarımız bugün Türkiye'nin ve bulunduğu coğrafyanın en büyük fuarlarından biri haline gelmiştir.
Dünyanın çeşitli ülkelerinden gelecek sektör temsilcileri yeni ve uzun soluklu ticaret anlaşmaları imzalayacak.
Dünya standartlarında bir fuar organize ediyoruz. Dünyanın dört bir yanından 50 binin üzerinde satın almacı yeni ve uzun soluklu ticaret anlaşmaları imzalamak için gelecekler.